La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyül azim. Ne yapacaksın kız? Bir gün vurdurtacaksın sen seni. Sus. Elim ayağa kaldı.
Hayırdır inşallah ha? Ne oluyor bu saatte?
Su içmeye gelmiştim. Bu deli musallat oldu.
O sarmalar ne oluyor?
Bu yiyeceği beni görünce korktu, bıraktı.
Tamam oraya, sen geç yat. Aferin kızım. Bir de yalan söylüyorsan. Yaşından başından utanmıyorsan bari ağalığından utan.